O zaman şöyle şöyle sıkı yine tutun bak.
İyice tutun.
Şöyle he. Bir deneyelim mi? Tutabilecek misiniz ama? Ha tam oluyor ya. Ha öyle olsalar da yeter. Tamam mı?
Ne abi, olur mu?
İste. Evet arkadaşlar bak.
Schmeiß dich richtig runter, Mann.
Şimdi iyi, iyi tutun şöyle, iyi tutun.
İyi hadi.
Bak bir deneme yapıyoruz, tamam mı?
zwei Komma eins Megapixel. Ich hab nur fünf, aber egal. fünf? Das iPhone vier S hat mehr. Oder acht. acht Komma eins.
Ich schwöre, ich raste.
Nein, äh, Hamza, aber ich bin größer, deswegen.
Mehmet, e, Ali kim tutacak?
Arkadaşlar üçe kadar sayıyorum, sonra o Mehmet dediğim kişi kendini yere atacak. Bir, iki, üç. Evet. Evet. Kendini yere giremedim. Evet, bir daha.
Ah, hep başka isim.
Şimdi başka.
Ey Jungs, wir lassen einfach keinen fallen. Da kassiert immer nur einer.
Ey, das Uykucu. Den Gürtel.
Anlamadım abi.
Ja?
Ha, tamam.
Der Gürtel.
Unuttum.
Bu iş.
Abi dördümüz de aynı isim verme ha.
Hadi. Bir, iki, üç. <laughs> Olmadı ya.
Nein!
Normalde böyle kendi yere atıyorlar.
Ich
<laughs>